Bir Amerikalı, bir Alman, bir Fransız ve Karadenizli Temel, bir tatil beldesinde, deniz kıyısında bir kafede buluşmuşlar, sohbet ediyorlarmış. Göz alıcı mavi deniz, güneşin altında parlıyormuş. Aralarında konuşurken sohbet konusu ülkelerindeki gelişmeleri anlatmaya gelmiş. Amerikalı, uzay çalışmalarında çok iyiyiz biliyorsunuz. Biz Mars'a gideceğiz yakın zamanda demiş. Alman, otomobillerde ne kadar ileride olduğunuzu biliyorsunuz. Biz yakıtsız giden otomobil üreteceğiz demiş. Fransız, bizim savaş teknolojilerinde ne kadar ileride olduğumuzu biliyorsunuz. Atom bombasını etkisiz hale getirecek projelerimiz var demiş. Sonra hepsi sesi çıkmayan Temel'e dönmüşler. E, sende bir şey yok mu diye sormuşlar. Bizim Karadenizli Temel de onlardan geri kalmamak için bizim çok gizli çalışmalar yaptığımızı herkes bilir. Biz de yakında güneşe gideceğiz demiş. Diğerleri hep bir ağızdan itiraz etmişler. Güneşe gidemezsiniz, güneş yakar demişler. Karadenizli Temel bilgiç bir tavırla gülümsemiş. Biliyoruz herhalde, o kadar da enayi değiliz tabii demiş. Akşam serinliğinde gideceğiz.